Kılıçdaroğlu başka bir alemde yaşamıyorsa, Kandil merceğini gözüne koydurmamışsa bu yakıcı gerçeklerden ne zaman haber olacaktır? İzanı kaldırdıysa itiraf etsin. Sonra nedamet getirsin. <clears throat> Meraklanmasın. <clears throat> Bu millet onu bile affedecek gönül enginliğine haizdir. Gece baykuşları gibi öten C H P sözcüsü ekonomide karamsar tablo çizerken hiç mi yüreği titremiyor? Hiç mi patronu Kemal Derviş'ten fikir almıyor? Masum ve haklı öğrencilerimizi hariç tutarak söylüyorum, yurt sorunu var diyenler, nöbetçi provokatörleri sahaya sürenler, barınamıyoruz diye banklarda eylem yapan örgüt üyeleri, sizin propagandasını yaptığınız caniler olmasaydı her mahalleye bu devlet yurt yapar, her evladımızı da sıcacık ve insani şartlarda ağırlardı. Yumurta, et, süt, peynir fiyatlarının artışından, çarşı, pazar, marketlerdeki vicdani olmayan zamlı ürün satışlarından samimi olarak sızlananlara, şikayet edenlere hak veriyor. Bu kardeşlerime bir şeyle bir şey demiyorum. Fırsatçıların üzerine gidiliyor. Simsarların peşine düşülüyor. Vatandaşlarımın kesesine göz diken yağmacılardan da hesap soruluyor. Destekliyoruz. Sonuna kadar gidilmesini istiyoruz. Fakat vatandaşlarımızın günlük iaşe çabasını istismar edip pireyi deve yapanlara da terörün acıklı maliyetini hatırlatmak görevimizdir. Teröre yardım ve yataklık yatan bölücü kebapçıların işsizlikle payı vardır. Bir eli yağda, diğeri balda, yediği önünde, yemediği ardında, bir giydiğine bir daha dönüp bakmayan ama sırayı siyaset alınca sahte vicdan ve merhamet edebiyatı yapan bir avuç kaymak tabakadan, imtiyazlı azınlıktan, merdane gibi dönen devrimci bozuntularından öğreneceğimiz hiçbir şey yoktur. Kürt sorunu var diyenler aynanın karşısına geçip vahim sorunun gerçek hüviyetini ve yansıyan halini görebileceklerdir.